Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde üç hazır yufkayla, özel sosuyla harika kolay börek yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Böreğin sosunu hazırlamakla başlayalım. Çırpma kabımıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz ve üzerine iki su bardağı yoğurdunu alalım. Bir bütün yumurta kullanıyoruz. Sarısını beyazını ayırmanıza hiç gerek yok. Ve şimdi bu karışımı çırpıyoruz. Kullanacağımız tepsinin şu taban ve yan kısımlarını hafifçe yağlayalım. Bugünkü tarifimiz için ben üç hazır yufka kullanıyorum. Tepsinin şu tabanına şöyle gelişi güzel yayıyoruz. E, yufkalarınızın yırtık olmuş olması hiç önemli değil. Ben bunları daha önce almıştım. Bir kısmı kuruma yaptı. Ama dediğim gibi bu şekilde ben değerlendiriyorum. Yırtık olması, kurumuş olması hiç önemli değil. Bu tarifte zaten bu şekilde buruşturup buruşturup koyacağız. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu sosumuzdan yufkanın şöyle her tarafına inceden gelecek şekilde yayıyoruz. Bunu yapmak hem çok kolay hem çok pratik. İster iftar sofralarınızda, sahurlarınızda yapabilirsiniz ya da misafirlerinizde yapıp ikram edebilirsiniz. Şu hafifçe, çok fazla olmadan gezdirdim ve ben iç harcı olarak ince kıyılmış maydanozla bir kase lor peyniri kullanıyorum. Sizler dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim sesini de açarsanız bundan sonraki tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ve şimdi ikinci yufkamızı ve üçüncü yufkamızı da aynı işlemi uyguluyorum. Kalan sosu tamamen yufkanın üzerine yaydım. E, kuru kalan kısımlarını fırça yardımıyla ıslattıktan sonra şimdi tepsime önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında pişirmek üzere fırına götürüyorum. Böreğimiz fırında pişerken biz de üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlayalım. Bir su bardağı oda sıcaklığında içme suyunu kasemizin içerine alıyoruz. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Bu hazırlayacağımız sosu hem bu hazır yufkada yapacağınız böreklerinizde hem de el açması böreklerinizde kullanabilirsiniz. Çay bardağının dibine şöyle bir parmak olacak şekilde sıvı yağını aldım. Ve şimdi üzerine bir fiske tuzunu aldıktan sonra bu karışımı karıştırıp hazırlayalım.
Fırından çıkartmış olduğumuz böreğin üzerine sosunu alalım. Böreğimi fırında otuz beş dakika pişirdim ve şimdi fırından çıkarttım. Çıkartmış olduğum böreğin üzerine hazırlamış olduğum sosu döküyorum ve beş dakikada bu şekilde sosuyla beraber pişirelim. Böreğimizi tekrar pişirmek üzere fırına götürüyorum. Böreğim fırından çıktıktan sonra beş dakika bekledim ve şimdi hemen artık kesmeye geçelim. Hazır yufkayla yapımı oldukça kolay. Bugünkü börek tarifimi umarım beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı iftarlar dilerim.